O zaman bugün biraz çıtlat.
Dinleteceğiz.
Lvbel C5 baba uzaylılar bile dinliyor beni. Eski sevgilimin yanındaki erkekler dinliyor beni. Sadece Türkiye değil tüm dünya dinliyor beni. Alexis Texas severek dinliyor beni. Kız kız arabaya bindi bindi, götürdüm onu manzaraya. Kız arabadan indi indi, başladım ona yazılmaya. Lvbel C5 baba uzaylılar bile dinliyor beni. Lvbel C5 baba uzaylılar bile dinliyor beni. Bap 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 oğlum arkamdan konuşanlar yürüyün lan. Bap bap oğlum gizli gizli dinleyenler yürüyün lan. Bap bap ver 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 bakayım baktım. Bap bap kızlara ben ver hiç demem, onlar verirler aklım. Bap bap bizi hiç çekemeyenler de varmış anten taksın. Bap bap bizi hiç çekemeyenler de varmış anten taksın. Bap bap kanka siz niye böyle korsan taksi gibisiniz? Şaka sandım sizleri ama sizler ciddi gibisiniz. Yarına bıraktığım değil de siktiğim gibisiniz. Anlattığınız yerleri ilk kez görmüş gibisiniz. Lvbel C5 baba uzaylılar bile dinliyor beni. Lvbel C5 baba uzaylılar bile dinliyor beni. Bap bap oğlum arkamdan konuşanlar yürüyün lan. Bap bap oğlum gizli gizli dinleyenler yürüyün lan. Bap bap ver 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 bakayım baktım. Bap bap kızlara ben ver hiç demem, onlar verirler aklım. Bap bap Lvbel C5 baba uzaylılar bile dinliyor beni.
Bak şey.
Lvbel C5 baba uzaylılar.
Bu benim favorim.
Bu çok iyiymiş yalnız.
Bu benim favorim. Ben bunu full arabada bunu dinliyorum.
Bu çok iyiymiş yalnız.
Full.
Lvbel C5 baba.
Ay.
Akdo.
Biz geliyoruz.
Biz geliyoruz. Biz geliyoruz. <laughs> Wow. Kafam çok iyi, alkolüm önde. Lvbel C5 baba başlarım önde. Delir gel benim basları gör de. Göle daldım oldu canavar gölde. Kafalar fena. Fena. İzlemek istiyorsan yaslan arkana. Çekmek istiyorsan dalga arkada. Siyahlar yeşil tatangalardan. Yanımda Şamen harbi fena lan. Tenimiz siyah baya fena lan. Sanki o da geldi tatangalardan. Yürüyorum baba alem izler. Baba rap yapar alem dinler. Ben değilim bunu okuyan cinler. Ünlüyüm ondan değişiyor simler. Ben sarı severim mandalina gibi. Kız bana saldırır Mecnun Giyasar gibi. Lvbel C5 piyasadayım. Lvbel C5 piyasadan biri. Babayla zor yarışırlar. Ben benimle hep kapışırlar. Şamen baba. Label baba. Şamen baba. Pop. Label baba. Şamen baba. Label baba. Şamen baba.
Heard I well it's half true. Lasts longer than your tattoos. On my ink made of bad moods in a back room. Pulling life from the Bro, been foggy since a tadpole. Out the pool, I've been baptized. Try to float in my boat till it capsized. Came back from a past life. Lazarus bones with the wolves and the crows and the magpies. Hey, the label is shaman. Raise out the grave we've been robbing. Go straight to the harvest. Not afraid to be honest. Been deep in the darkness for what feels like the longest. But now we move onward, hey, with my dog in the Mossberg, hey. It's a season to hunt everything that we want. It'll be ours one day.
Şamen baba. Label baba. Şamen baba. Pop. Label baba. Şamen baba. Label baba. Şamen baba. Pop. Label baba.
Aşkım özür dilerim. Aşkım özür dilerim. Kanka bu şarkı çok iyi.
Kanka bu iyi ya. Bu direkt albümde.
Bu şarkıya beni sikebilirsin bak öyle değil. <laughs>
Şömine de yanıyor.
Hani şömine de yanıyor. Abi çok iyi.
Bu şarkı albümde o zaman.
Vallahi harbi mi?
Herkes beğendiyse tabii ya.
Kanka chat var full win amına koyayım.
Sen başlatalım mı?
Neyi?
Alalım mı albüme?
He, abone.
Alalım mı diyorsun?
Alalım mı?
Alalım mı?
Alalım mı?
Sen biliyorsun.
Bilmem.
Bu şarkıyı alalım mı?
Alalım. Kanka bu şarkıyı kesin alalım.
Alalım. Pop Label Baba.
Baba Şaman Baba. Bu da ama şey, demo mu?
Şamen Baba.
Şu an hepsi demo. Hayır, önceki de
Hepsi
Ha, vay ama.
demo.
demo, hepsi demo, hepsi demo.
Ne oluyor amına? Bu şarkı mesela bence okey mesela şu an.
Yani
<laughs>
kesinleşenler Mix Master sürecine giriyor, bitiriyoruz. Finalliyoruz.
Peki bir tane daha böyle çok böyle güvendiğim bir şey görebilir miyiz?
Kanka güvendiklerimi açarsan yayınlamak zorunda kalacağız.
Bir tane kısa, küçük, 10 saniye ya da yok bir tane açın.
Sert bir şey açalım mı? Sert bir şey.
Sert bir şey biz severiz.
Kanka köpek balıkları burada açar mısın ya?
Köpek balıkları burada alalım abi.
Ağaçtan.
Bu yani biraz sözler sıkıntı.
Aç sen aç, sözleri seviyoruz lan!
Benziyorum patlak topa oy. Atarım sana sopa sopa, sokarım seni yola oy. Lazım sana çok para, aa lazımsa beni ara oy. Siparişlerim yolda yolda, istediğin her dakika oy.
Kol yıkama, ol yıkama.
Tamam sen de bir boksun tamam. Ben gelirsem sen yoksun tamam. Köpek balıkları burada burada, götün yerse kan koksun tamam. Paparazzi beni yakalar ama cezaevinde kaslar tamam. Benim ev büyük orman, kurarım iyi ortam. Tamam sen de bir boksun tamam. Ben gelirsem sen yoksun. Köpek balıkları burada burada, götün yerse kan koksun tamam. Tamam sen de bir boksun tamam. Ben gelirsem sen yoksun. Köpek balıkları burada burada, götün yerse kan koksun tamam. Eline verdim sen lades, seni vurdururum olur kan kardeş. Tamam herkes hep sert kardeş, İyi bilirdik oldun kuş kardeş. Şimdi uç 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 uç, dürbünle şu uçanı vur kardeş. Tamam sizler çok sertsiniz, sikilince kırılmak yok kardeş. Ağaçtan topla koka koka, benziyorum patlak topa oy. Atarım sana sopa sopa, sokarım seni yola oy. Lazım sana çok para, aa Lazımsa beni ara oy. Siparişlerim yolda yolda, istediğim her dakika oy.
Ver bakayım aklı.
Ver bakayım
Çok iyi.
Oğlum çocuk ne yapmış lan?
Vallahi.
Helal olsun ha.
Vallahi helal olsun. Vallahi.
Senin çocuk ne yapmış deyince ilk takto sanma. Bakmayınca bile yakalarım.
Bana da helal olmasın mı?
Şimdi arkadaşlar ben bu adamı
Sana da helal olsun.
Helal olsun.
GTA 5'i RP'yi kuracağım. Bu adam.